Birisi bir insana bakar ki en güzel örneği yine peygamber hayatındadır. Bir gün işte sokakta yürürken kafirlerden birisi görüyor. Diyor ki bu dünya üzerinde senden böyle iğrenerek yürüdüğün başka bir insan var mı? Ne kadar böyle itici geliyorsun bana ifadelerini kullanarak geçiyor. Bir müddet sonra sahabelerden bir tanesi görüyor. Diyor ki ya Resulallah, şu dünya üzerinde senden daha tatlı, senden daha hoş bir insan var mı? Seni görünce gönlüm açılıyor. Aynı silüete bakan iki tane farklı göz. Yani o yüzden zaten eğer güzellikle sevgi kavramı orantılı olsaydı herkes çok güzel insanları sever, geri kalanlar boşta kalırdı. Öyle değil mi? Yani hani kurtlu baklanın kağıdı saldır derler doğru ifadeyle. Bakıyorsun yani hani toplum içerisinde adama bakıyorsun ya yakışıklı değil, parası yok. Kadına bakıyorsun çok güzel. Diyorsun bu adam, bu kadın bunu nasıl sevmiş? Ya da tam tersi, kadına bakıyorsun çok güzel, parası var, ahlakı güzel. Adama bakıyorsun çok farklı. Diyorsun bu bunu nasıl sevmiş? Demek ki sevgi dediğimiz şey işte o Leyla ile Mecnun'un Allah ile olan o sevgi, ilgi, muhabbet dalından. Yoksa güzellikle, çirkinlikle alakalı bir mevzu değil. O yüzden Allah'ı sevmeden, peygamberi sevmeden, hayatı sevmeden, hayatı bize vereni sevmeden yaşanacak bir sevgi anlayışı yarım kalıyor. Maalesef öyle.
Hocam.